Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd etmenin faziletiyle alakalı bölüme geldik. Ya da hamd ve amin demenin fazileti. Rifa'a bin Rafi' radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kunna yevmen nusalli vera'en nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem فلما رفع رأسه من الركعة قال سمع الله لمن حمده قال رجل من ورائه ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه فلما انصرف قال من المتكلم قال أنا قال رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها. Bir gün diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkasında namaz kılıyorduk. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başını rükudan kaldırdığı zaman Semi'allahu limen hamide dedi. Yani Allahu Teala hamd edenin hamdini işitir dedi. Arkasında duran bir adam da Rabbena ve lekel hamd hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Rabbimiz en bol, en temiz ve en bereketli hamdler senin içindir dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazı bitirince konuşan kimdi diye sordu. Adam bendim deyince Resulullah Aleyhisselam bu sözü daha önce yazabilmek için birbiriyle yarışan 30 küsür melek gördüm buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ kâle ahadukum âmin ve kâletil melâiketu fis-semâ âmin fevâfekat ihdâhumel uhra gufira lehu mâ tekaddeme min zembi. Sizden biri amin der. Gökteki melekler de amin der ve aminler birine denk gelirse geçmiş günahları affedilir. Yani kişi İmam veleddallin dediğinde amin der ya da kendisi okuduğunda amin der. Bu amin deyişi meleklerin amin deyişine denk gelirse bağışlanır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında biz nasıl meleklerin amin deyişine denk getireceğiz ama aslında bunun ne var? Fatiha suresinin dinlenmesi ve ondan sonra amin demeye teşvik var. Eğer bunu derse kişi o zaman Allah'ın izniyle günahları bağışlanır. Secde ve rükunun fazileti ve nasıl yapılacağı. Abdullah bin Busr radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmeti yevmel kıyameti gurrun mines sucudi muhacceluna minel vudu'i. Kıyamet gününde ümmetimin secdeden dolayı yüzleri parlak, abdest almalarından dolayı da el ve ayakları da beyaz parlak olacak.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Es-salatu thelâthetu ethlâsin. Et-tuhuru sulusun ve'r-rükû'u sulusun ve sucudu sulusun. Femen eddâhâ bihakkiha kubilet minhu ve kubile minhu sairu amelihi. Ve men ruddet aleyhi salatu rudde aleyhi sairu amelihi. Namaz üçte üçten oluşur. Üçte biri abdestte, üçte biri rükuda, üçte biri de secdedir. Kim bunları hakkıyla eda ederse kabul edilir ve diğer amelleri de kabul edilir. Kimin namazı reddedilip kabul edilmezse diğer amelleri de kabul edilmez. Kesir bin Mürre radıyallahu anh'un rivayeti, Ebu Fatıma'dan rivayet ediyor ki Ebu Fatıma da şöyle dedi. Kâle kultu ya Resulallah ahbirni bi amelin estakimu aleyhi ev ve a'meluhu. Kâle aleyke bis-sucudi fe inneke la tescudu lillahi secdeten illa rafa'ake Allahu biha dereceten ve hatta biha anke hatiyeten. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, üzerinde devam edip duracağım faydalı bir işi haber verir misin dedim. Yani onunla amel edeyim. Efendimiz Aleyhisselam da secdelerini çoğaltmaya bak. Çünkü yapacağın her bir secde ile Allahu Teala seni bir derece yükseltir ve o secde vasıtasıyla bir hatanı ve günahını siler buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin.